Vücudun bir yarısını tutan, her ikisini değil, vücudun bir yarısını, kolunu, bacağını tutan, hatta ağzını tutan hissizlikler, kontrolsüzlükler ama bir dakika sürer. Böyle uzanırsınız, bir an şu bardağı şöyle şöyle alamazsınız. Götürürken ağzınıza düzelir, rahat rahat içersiniz, rahat rahat da koyarsınız.
Düzelir.
Şuna bir anlam veremezsiniz. İşte o aslında çok anlamlıdır, bir işarettir o. Çok kısa sürer. Yine aynı şekilde bacağınız birden uyuşur, hafif bir güçsüzlük olur. Birden sendeler gibi olursunuz, hafif bir denge bozukluğu olur. Bunlar beyinde bazı olaylarının geliştiğini, bir şeyin olabileceğinin göstergesidir. Bir de önemli şeylerden biri, göz böyle bir dakika falan görmez. Ama iki gözle baktığımız zaman tek gözün görmemezliğini fark etmeyiz. Ama görmemiz bozulur, bir şey olur. O zaman hep yapacağınız en önemli şey bir gözünüzü kapayıp sonra öbürünü kapayıp tek gözle bakmak. Bir gözünüz mutlaka görmüyordur. O biz buna geçici körlük deriz. Geçici körlük. Bu 1-2 dakika da sürer, 1-2 saat de sürer ama çok kısa sürer genellikle. Göz damarına buradan atılan pıhtıdan dolayı olur. Ve o pıhtı göz damarıyla gözünü kaybeden insanlar da var. Kalıcı körlüğe kadar giden insanlar da var beynin içinde. Onun için bu dediğin gibi işaretlere, özellikle vücut bir yarısındaki gelip geçici uyuşukluklar, güçsüzlükler, dengesizlikler mutlaka dikkate alınması lazım. Hemen doktora gidilmesi lazım ve bir pıhtı kaynağı araştırması lazım. Benim en çok yaptığım ameliyatlardan biri mesela şah damar ameliyatları şimdi. Çünkü pıhtının gerisi burada oluyor genellikle. Burayı temizlemek veya oraya içeriden tel kafes, stent gibi şeyler koymak, pıhtıyı duvara yapıştırıp etkisiz hale getirmek gibi tıbbın bir sürü olanakları var. Bu da olmasa yine de bir kanı sulandırıcı bir şey yapmak demek, o pıhtıların atılmasını önlemek demek.
Peki babanın ilk refleksi soğuk duşa sokalım belki kendine gelir imiş.
Tabii şimdi buna daha kötü oldu demek filan bir yanlış şeyler olur. Bu bir halkın bu bir refleksleri bunlar. Yani gereksiz refleksleri, gereksiz refleksleri.
Gereksiz diyebiliriz.
O da bir stres. Birdenbire diş çekimi gibi soğuk suyu yediğinizi düşünebiliyor musunuz? Tansiyonunuz açısından, şekeriniz açısından. Tansiyon olan bir insanın birden soğuk suya duş sokun ne olur? Daha da artar herhalde, tansiyon düşmez. Onun için bu refleksleri daha bilinçli yapmak lazım. Tam tersine zorlamamak lazım. İşte o sırada hemen tansiyona bakmak lazım. Çok yüksekse belki tam tersine tansiyon ilaçlarını hemen vermeye çalışmak lazım. Ve tabii ki bir an önce hastaneye götürmek lazım.